İşte bakın. Karga karga gak dedi. Ulan az biraz. Gel al. Sen gel. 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 Gel oğlum. Bağırma. Geleceksin. Geleceksin ulan. Buyur. Bak bu alır. Gel. Al. Al. Ne yapayım, onu yerde buldum. Atmışlar. Cipsi ben de veriyorum hayvanlarıma. <laughs> Ben yemiyorum bir şey, siz yiyin anasını. Vallahi yarım paket cips buldum. Al lan. Al oğlum al, korkma. Biz insanız insan. Al al. Al al. Tanıyorsunuz siz beni. Buradan geçiyorum ben arada bir be. Ne şanslısınız biliyor musun? Deniz kenarında. O bizim balıkçılar da <laughs> balık tutuyorlar. Demirlemişler.